Salam əziz dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir videomuz ile buluşuyoruz. Sizler de kanalımızı izliyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yemin dizisinin aşk dolu oyuncularından yepyeni fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Bazı fotoğraflarımız Photoshop'la yapılmıştır. Əziz izleyicilerimiz, Reyhan'ın diziden ayrılması sevenlerine çok üzdü ve dizimizin nasıl biteceği merak konusudur. Bizlerin ve izleyicilerin isteği mutlu sonla bitmesidir. Yeni bölümlerde neler yaşanacak gelecek bölümlerimizde öğrenip bileceğiz. Şimdi ise izleyicilerin ve bizlerin istediği Emir ve Reyhan'a videomuzda görelim. Buyurun izleyin, iyi seyirler.